Değerli kardeşlerim, 21, 22, 23, 24. ayetlerle sohbetimize devam edelim. Anlamamız gerekeni anlamaya çalışalım. Kulağımızın çekilmesini anlayalım. Neden çekildi anlayalım. Bundan sonra ne olmamız gerektiğini izah etti. Yani bugünkü insanların nasıl kulak çekilince nereye dönüyormuş anlayalım. Bunları izah etti. Tüm teferruatına göre demek ki insanı Allah yarattığı varlığı önemsiyor. Çünkü onun eseri. 21. Artık o hoşnut bir hayattadır. Sezmişti ya, sezmiş. Artık o hoşnut bir hayattadır. Rahat bir hayattadır. Canı yanmaz, üzülmez, psikolojisi bozulmaz, yüreği genişlemiş, kafası genişlemiş, kemale ulaşmış, olgunluk içindedir. Olgunluk içindeki insanın nasıl yıpranmadığını anlarız. İşte oraya ulaşmış. 22. ayet, yüksek bir cennettedir. Cennet ama yüksek. Yüksek cennet. Nedir o? Yüksek bir huzur, yüksek bir mutluluk. Evet, 23. ayet ki o cennetin meyveleri sarkmıştır. Meyveleri sarkmıştır, hazırlanmıştır, hazır edilmiş, olgunlaşmıştır. Yani içindeki tüm gıdayı, tadını dışarı vermiştir. Biraz önce sarkma olayını anlattık ya, meyveler de sarkıyor. Bu arada yani sarkmıştır cennetin meyveleri ki o cennetin meyveleri tüm gıdasını, besinini insan vücudunun her yerinin tat alması bakımından sarkmıştır. Buraları anlayabiliyor muyuz? Bugünkü meyvelere falan bakın, her birinin bir şifalı tarafı var. Sarkmıştır. Orada da hem şifalı tarafları, hem insanı yaşatacak olan, hem huzura ulaştıran, ayak parmağından saçının teline kadar tat alır insan orada. Çünkü sezmiştim diyor. Neye sezmişti? Ben Kur'an'dan başka bir şeye uymadım. Allah'a kul olmaktan başka bir şey düşünmedim. Bir diğerleri taklit ve teferruattan ibaret dedim. Kesinlikle bilmiyorum dediğim için Allah bana öğretti. Diyor, sezmek bu. Artık o hoşnut bir hayattadır. Yüksek bir cennettedir. Yüksek bir huzurdadır. Yüksek mutluluk, huzur ne demek? Düşünebiliyor musun? Hiç mutlu oldunuz mu yani? Ki o cennetin meyveleri sarkmıştır. Yani tüm gıdalarını insana sallamıştır. Al, her yerine lezzet vereceğim diyor. El parmağından tut, ayak parmağından, her yer. Bizim şu anda ağzımız lezzet alıyor. Dilimiz gırtlağımıza giden, oradan aşağısı lezzeti bilmiyoruz. Bunu yaşayanlar bilir.
24. ayet. Geçmiş günlerde yaptığınız işlerden ötürü afiyetle yiyin için. Geçmiş günlerde yaptığınız işlerden. O işler ne? O işler biraz sıkıntılı işler. Cesaret ve cüret işleri, ahireti isteme işleri, kul olmak için azim ve gayret içinde olma işleri, enaniyeti ben biliyorum yani, terk etme işleri, bencilliği bir çuvala koyup karşıdakini görmek, anlamak, eşyayı, insanı, canlıyı, varlığı, nebatı, bunları görmek için ön yargıdan kurtarmak, hikmetleri, içeriklerini anlamak, aman ya Rabbi demek, korkulacak yerden korkmak, korkulmayacak yerlere yalakalık etmemek, insanların aciz olduğunu bilmek, yaratılanların hepsinin acziyetini anlamak, kendi acziyetimizi bilip ben biliyorumdan kurtarmak, alkışlanma sevdasından, makam sevdasından, firavunluk sevdasından, gurur, kibir, üstünlük taslamadan kurtarmak, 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 başkalarının derdiyle dertlenmek, sıkıntılarıyla sıkıntılanmak, uykularımızın kaçması, rahatımızın kaçması, geçmiş günlerde yaptığınız işlerden ötürü. Demek ki yaptığımız işler bunlarmış. İşte bunlara takva deniyor. Tesbihin kibarlığı, şalvarın kibarlığı, şalın, sarığın, takkelerin kibarlığı, rengi, şekli, tesettür, örtülerinin reklam amaçlı bunların kibarlığı ya da kumaşının ya da işte önde olma, benim şalım ne güzel, benim şalvarım, benim takkem, işte benim tesbihim, benim tekkemin şekline bak ya da işte taklit, efendim camilerin, minarelerin süsü filan, bizi alkışlayanların adaveti, bunlar taklit takvaymış. Biraz önce anlattıklarımız ise geçmiş günlerde yaptığınız işlermiş. İşlerden ötürü. Afiyet, bir de afiyet var. Afiyet ne demek? Vücudun o sarkmış meyvelerinin tüm lezzetlerinin, çok farklı lezzetlerin insana ulaşıp vücudunun her yerinin lezzet alması. Yani bunu yaşayanlar bilir diyeyim. Dünyadayken bunu yaşayanlar vardır. O lezzeti yaşayan vardır. Vardır, vardır. Ben tanıyorum, yaşayanı tanıyorum. Yaşayanı tanıyorum. Bu kadarı yeterlidir.